Şimdi bu da güzel bir soru. Ve burada da yine öğrencime direkt hani %100 çözümü vermeyeceğim ki ben de bilmiyorum. Sadece yapılabilecek bir şey aklıma geldi denedim. Evet, buradan yürünür dedim. Kendisine de buradan yürüyün diyeceğim şimdi. Arkadaşınız şunu sormuş. Ferhat Bey'in sorusu. Revit'te çalışıyoruz biz. Revit biliyorsunuz biraz AutoCAD'in 3 boyutlusu gibi, hani daha teknik proje takibi için çok yoğun kullandığımız bir program ya da kullanılan bir program. Hocam ben Unreal Engine'a Revit'te çizdiğimiz şeyleri alıyorum. Ama tabii Revit'te pek öyle modeli yumuşak çizmediğimiz için, hep sert köşeler kullandığımız için vesaire Unreal tarafında çok gerçekçi görüntüler oluşmuyor. Hani bir kenarlarda şeyler, yuvarlamalar falan vardır ya gerçek hayatta. Hemen hemen hiçbir şey gerçek 90 derece değildir arkadaşlar gerçek hayatta. İşte modeli 3ds Max'e gidip sonra kenarları chamfer'la yumuşatıp sonrasında Unreal'a atmak bir çözüm, tamam bunu yapabiliriz ama acaba Revit'ten sert model şeklinde, sert model aslında burada yanlış tanım. Yani sert model şey demek değil arkadaşlar. Bir de hard surface modeling var, onunla karıştırmayın. Burada söylemeye çalıştığım 90 derece çat çat kırılan köşeleri olan, kenarları olan model olarak o tarz bir modeli post process ve benzeri bir efektle de olsa yumuşamış gibi, hani kenarların hepsini bir miktar yumuşak gösterme şansımız var mıdır diye sormuş arkadaşınız. İşte ben de çok küçük hemen bunun bir Google'a yazdım. Arkadaşlar sorduğunuz her soruyu ben de her zaman biliyor olmuyorum. Önemli olan şu Google'a çekinmeden sorunuzu dümdüz bir cümle olarak yazmaktır bu işlerde her zaman. Hatta ben hep söylüyorum biliyorsunuz. Bana soruyu soruyor olmanıza hafif şaşırıyorum diyorum öğrencilere. Çünkü günümüzde gerçekten bir insana soru sormaktansa hemen böyle bir internete saldırmak mantıklı oluyor. Şimdi işte sizler bana sorunca da ben araştırıyorum, ben öğreniyorum. Benim işime geliyor açıkçası. Şimdi boş bir Unreal Engine projesi bu. İçerisinde Starter Content var. Starter Content'ın içerisindeki en bildiğimiz basit şu şey level'ını kullanacağım. Burada bu kadar level var mıydı yahu? Sanırım yeni versiyonla Unreal Engine arkadaşlar 5.4.2'ye şey oldu. Update oldu. Ha belki de blank proje yapmamışımdır. Starter map değil de template default. Neydi onun ismi? Heh, minimal default.
Şimdi bu Unreal Engine'ın çok klasik sahnelerinden biri. Yani bunu sadece bir ışık mışık olsun, ortamın bir temeli olsun diye kullanıyorum. Ve bakın masa üstümde şöyle yapayım. Şimdi şu level şeyini kaldıralım, süzdürmesini. Masa üstünde benim bir tane FBX dosyası var şu anda. The Plan diye. Nerede o? Heh. Bunu Max'te çizdim. FBX olarak aldım. Ben FBX dosyalarını bazen Rhino'da da açabildiğim için Rhino formatıymış gibi görünüyor. 3ds Max'te köşeleri tamamen 90 derece dönen, hiç yumuşatma olmayan bir modeli FBX formatında dışarı aldım. Datasmith'te değil, dümdüz FBX aldım. Revit'te Datasmith var aslında. Şimdi de bu modeli de geldim şuraya koyuyorum. Şu anda bunun bir malzemesi yok. Hemen bir malzeme oluşturalım şuradan. Malzememizi de içinde bir renk oluşturalım. Şöyle gri bir malzeme uyguladık malzememizde. İşte sorun şu. Köşeler tam 90 derece olunca böyle çizgi film gibi bir görüntü oluşur. Yani grafik mesela şuralarda görüyorsunuz. Ya böyle çok grafik bir görüntü oluşur. Gerçek hayatta böyle değildir durum. Arkadaşınız işte böyle bir model içeri aldığımda bir post process vesaire bir yöntem var mı buraların hemen yuvarlanmış gibi gösterebilmek için diye sormuş. Şöyle göstereyim hatta. Bakayım. Çok uzun uzun uğraştığında bakın şöyle yapılabiliyor. Ben bu kadar uğraşmadım. Bakın normal map yoluyla malzemede shader üzerinden yuvarlanmış gibi görünmesi sağlanabiliyor. Hatta şurada bakın malzemenin şeyi de var. Hatta burada malzemeyle değil şey üzerinden mi yapmış? Yani yine şurada evet. Ben bunu şöyle göstereyim size. Unreal Engine formunda bakın Smooth Corners, Round Edges on Materials şeklinde bir başlık var zaten. Buraya detaylıca bakabilir kendisi, öyle söyleyeyim.
Şunlar daha model üstünden. Bunlar çok sağlıklı çalışmıyor. Bunu tavsiye etmiyorum. Şimdi şöyle göstereceğim ben de. Peşine düşülebilecek bir şey olarak. Malzememizin içinde modelleme araçları, çok pardon önce şey yapayım. Şu modelleme araçlarının içerisinde de attributes'un altında bakın normal'lar ve şeyler var aslında. Şu edit attributes'ta işte hard normals vesaire, bunları böyle bir resetleyerek de bakın bazı efektler elde edilebiliyor. Ama ben çok düzgün çalıştığını görmedim. Hatta mesela şimdi hard normals'ı resetleyince değişiklik yapması da bana birazcık şey oldu, sürpriz oldu. Geçen denediğimde direkt bir değişiklik yapmamıştı. Ama şunu yapabilirsiniz. Ben bunun peşine düşerdim. Kendim bu konuyu yarın çözecek olsaydım. Buna uyguladığımız malzeme var ya. Hatta rengini gelin koyuca bir renk yapayım önce. Böyle Max'ten falan daha aşina olduğumuz stilde bir renk olsun. Bu malzememizde de hani zaten normal kelimesini biz niye kullanıyoruz? Yüzeylerdeki işte yönle birlikte modelde olmayan bazı detayları, kabarıklıkları falan eklemek için de kullanıyoruz ya normal'ı. Onun gibi düşünebilirsiniz. Bu normal'a mesela bu şans eseri gördüğüm bir şey. Standart bir value bile bağlasanız, 1 1 1 yapsanız, ardından da apply dediğinizde bakın köşeleri smooth yapıyor gördüğünüz gibi. Pardon, kenarları, köşeleri deyip duruyorum. Yani hafif bir smooth efekti uygulamaya başlıyor program. Tabii bu yaptığım doğru bir şey değil. Hani bunun bu arada daha fazla yaptığınızda çok bambaşka, daha doğru, hani daha çok yuvarlıyor gibi sonuçlar ortaya çıkmıyor. Daha iyi nasıl yapılır diye de açıkçası şey de yapmadım. Hani çok farklı farklı denemelerde yapmadım. Mesela şunları 1 1 5 falan versek, hani normal'ı akslara ayırsak, aks aks data versek vesaire denilebilir. Bakın böyle yapınca hiçbir etkisi olmadı. Bir de zaten şöyle node'lar var. Bu normal'a bağlayabileceğiniz. Malzemenin içerisinde smooth diye aradığınızda bakın smooth curve, smooth step, smooth threshold gibi komutlar var. Mesela bu smooth threshold'u bağladığımda da az önce yaptığım efekt yine ortaya çıkıyor.
Ve bakın, görüyorsunuz işte kenarlar biraz böyle yumuşatılmış gibi oldu. Ve bunun içerisinde bakın cutoff, lerp, gradient gibi şeyler var. Mesela map'lerle, farklı gradient map'lerle denenebilir. Ben dediğim gibi bu kadar fazla zaman ayırmadım şu anda buna. Ama ben buranın peşine düşerdim açıkçası. Bu normal map'i smooth threshold veya benzeri node'larla kullandığımızda belki de tangentlarla da kombine ederek, atıyorum şu an tamamen sallaya sallaya gösteriyorum. Farklı değerler, farklı sonuçlar elde edebilirsiniz. Ki şu haliyle bile hani o işte hafif bir her yeri bir yuvarlasa da yuvarlıyormuş gibi gösterse dediğimiz şey oluşuyor. Ama işte genelde benim tavsiyem de açıkçası şudur. Hani tamam, bunu bu kadar göstermiş olayım. Arkadaşlar, benim çalışma alışkanlıklarımın hemen hemen hiçbiri pratiklik üzerine değil. Hani hemen en pratik şekilde iş yapalımdan çok, tamam hantal olmayalım. Öyle bir 5 dakikalık işi de 5 günde yapmayalım ama hep böyle doğru ilerleyelimciyim ben. Şimdi bir modelin her kenarına aynı chamfer'ı vermek istediğimiz senaryolar bence çok nadir olan şeyler. Hani sizde öyle senaryolar oluyorsa ne ala, böyle şeylerin peşine düşebilirsiniz. Ama aslında benim tavsiyem, öğrencim de zaten hani öyle mi yapsak daha iyi olur diye sormuş. Hani ya biz bu 3ds Max'te chamfer'ları her seferinde verelim mi objeye demiş. Açıkçası bence chamfer'ları her seferinde verin. Çünkü chamfer'ları ya bütün kenarlara aynı kalınlıkta chamfer verecekseniz o da 3ds Max'te 5 dakikalık iş. Kenar moduna geçeceksiniz. Ctrl A'ya basacaksınız ve sonra da chamfer komutunu çalıştırıp ölçüyü gireceksiniz. Bu kadar. Ama az önce gösterdiğim yöntemin de peşine düşülebilir. Tabi chamfer olup olmasının ya da olmamasının modelleme sürecinde, ölçülendirmelerde teknik resim oluştururken chamfer sevmeyiz mesela. Hani teknik resimde o kenarda 500 tane edge görünmesi, kenar görünmesini istemeyiz. Keskin olsun isteriz gibi. Ona göre değerlendirebilirsiniz. Ama görselleştirme açısından düşünüyorsak bence zaten iyi bir render için modelin geometrisinin de olması gerektiği şekilde getirilmiş olması şart gibi bir şey. Yani normal map'te şöyle yapınca yuvarlanmış gibi göründü demektense yuvarlamak sanki biraz daha iyi olabilir.